Bugün üç ve üç oynuyoruz. Savaş topu gireceğim. Bibi ile. Görək nə qara biləcəyik. Nə gəldi qarşıya? Botlar. Bot niyə gəldi anlamadım. yeddi yüz kupada normalda botlar gəlir. Gelin siz de kapışın. Mortis, Tensai misin sen lan? Lan bunlar bot mu yoksa değil mi? Anlamadım. Agalar bunlar bot mu? Bot ya herhalde. Hiperli ultim boşa gitti, çıldıracağım. Güzel güzel güzel. Lan ne yapıyorsun Mortis? Lan ne yapıyorsun? Orada da sallayalım. Of of of. Öldürdüm. Lan bu, bu bizim takımdaki mal ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Maçı uzatıyor. Üçüncü hiper ultimi doldurdum yapma. Baydım. Üçüncü hiper ultimi doldurdum. Şimdi dördüncünü dolduracağım ya. Dördüncüyü de doldurdum. Bastım. Beş tane hiper de kullansam bana baba pro deyin. Lan ölür mü o? Lan. Beşinci hiper lan. Şükür Allah'a Mortis ya. Beşinci hiper kullandım. on dört kişi yok etmişim ya lan. Kart görevi de tamamlam. Aa, bir maç oynarsak bir bir. Şimdi burada ne alabiliriz?
Lan senden ben oyun mu oyun oynamam lan. Ben senden oyun mu oyun oynamam. Griff'le girelim. Bakalım Griff'le ne yapabileceğiz. Çekişmeli bir maç olacak. Lan bak o beni nasıl tuttu? Bak ben buradaydım, oradan doğru vurdum. Anlamıyorum ya bazı şeyleri. Open for business. Gel lan buraya, gel lan buraya. Sana vuramazsam bunlara vururum. Güzel, güzel, güzel. Öldürdün. O nasıl ölmedi ya? Bu Mortis gole gidiyor. Ben ne yapayım? Bana top vermediniz. Bana top vermediniz. Ben ne yapayım ya? Hiperimin yer yer şunu doldurdum. Gel lan buraya. Lan. Ulti de atıyor Dynamike. Dynamike ulti de atıyor. Çıldıracağım. Ben varken gol yemek de yok. Güzel güzel. Güzel. Ultimi tutturdum. Güzel. Güzel gol mü? Lan nasıl gol değil o? Lan nasıl gol değil o lan? Lan. Lan nasıl gol değil lan o? Bir dakika. Onu ben öldürdüm mü? Ben öldürmemişim. Bu Squeak'imizi öldürdü. Hepimiz aynı anda hiper atalım ya. Oo, orada Squeak Reis. Ne işler çeviriyor? Random güzel oynadı. Gelemezsiniz lan. Gelemezsiniz lan. Güzel.
Ay, git lan buradan. Git lan buradan. Savaş topu beşe beş girmeye gerek var mı? Bir tur aşamalı girelim. Görelim ne yapabileceğiz. Sıcak bölge. Bak bu çok güzel. Dynamite'ımı çekerim. Oo, bizim takım çok güzel oluyor lan. Bu bot. Bu bot. Anladım, seviyesi yok bu bot. Bu yanımızdaki robot Colt böyle. Bence takımlar eşit gibi duruyor. Bu burayı tutamaz. Ben sana diyorum. Bu burayı tutmasının imkanı yok lan. Ancak burayı ben tutabilirim. Sen git karşı, karşıyı tut. Lan ulti verme adama. Ulti veriyor adama, çıldıracağım. Ulti veriyor adama, çıldıracağım ya. Hiç rozetleri de ayarlamamış. Sen buraya koyuyorsun yani. Ben de gidiyorum. Bunlara saldırma. Lan girebildiğim kadar girdim. Lan bu, bu ne kadar gıcık ya. Ne kadar gıcıksın lan Meg. O yüzden bak ben aşamalı girmiyorum. Beni çıldırtıyorlar. Lan Jojo'nun şeyi beni çıldırtacak, ağlatacak beni. Jojo'nun şeyi beni ağlatacak.
Aha, hala bir geri dönüş yapma şansımız var. Lan Juju'nun yine mi sen geldin? Yine mi sen geldin? Yine mi? Yine mi bu? Dolusu bir şey geldi. Ben bu maçı yenilsem oyunu oyunu bırakırım bak. Öyle de olacak sanırım.
Only the best deals.
Bir tur bunları da girelim. Artık randomun siniriyle oynamayacağım. Random, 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 random. Sen beni deli ettin random. Lan bu nasıl harita lan? Aha. Güzel. elli bire kadar getirdim. Sol taraftan gidin. Of. Lan bizim kasa gitti. Hiç olmaz arkadaşlar. Videonu beğenin, abone olun. Sağ olun, selamat kalın.